Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili ikizler. Az önce videoyu açmamışım, tamam mı? Kendi kendime şey diyorum. Evet, hoş geldiniz, nasılsınız falan. <laughs> Çok komikti. Sonra bir baktım kendi kendime konuşuyorum. Kendi kendine konuşmak güzeldir. Şöyle bir karıştırmış oldum birkaç kez. Biraz daha karıştırayım. Evet sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Pardon, şu kartı açayım. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Tutulmanın etkisini hafif atlatırsınız. Ve kolaylıkla her şey gelir. Dilerim. Bir de şunu alayım. Şöyle. Evet. Şöyle başlayalım. Evet, başarılarınız ya da sahip olduğunuz birçok şeyin aslında <clears throat> pardon, ilk kartımızın yorumunu yapalım. Hani evet, birazcık daha güçlü olduğunuzu fark edeceksiniz. Çünkü güçleneceksiniz. Çünkü hayatta karşınıza çıkan fırsatlar sizi güçlendirmiş gözüküyor, görünüyor. Onu söyleyeyim. Gücünüzü ve sahip olduğunuz şeylerin yani havasının farkındasınız. Çok havalısınız sevgili ikizler. Bu havalı olmak size yakışıyor. Yani bu enerjiniz bazen o kadar ihtişamlı ve çekici oluyor ki orada böyle havalı olmak bazı insanlara çok yakışır. Dersin ki wow, çok coolsun ya, çok cool geliyorsun bana. Ama bazı insanlara da mesela havalı olmak hiç yakışmaz. Böyle havası sönsün falan isteriz. Onlardan değilsiniz, onu söyleyeyim. Genelde birazcık daha böyle geleneklere bağlı olduğunuzu gösteriyor. İlk kart böyle olabileceğinizi de uyarısında bulunayım. Öyle olabileceğinizin uyarısını yapayım. Daha böyle bana ne insanlardan, ben çekirdek ailemle ilgileneceğim diyebilirsiniz. Birazcık burada sert davranabilirsiniz duygusal insanlara. O konuda uyarıda bulunuyor. Kalpsizmiş gibi gelebilirsiniz. Ama yani emek harcadığınız birçok şeyden de hani emek verdim ve sonuçlarını da alacağım deyip ve gerçekten de alacaksınız. Öyle görünüyor. İlk kartın yorumu bu. Evet, biraz ikinci kartla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Birazcık arada kalmak, biraz kararsız tereddütte olmak söz konusu olabilir. Hem dengeli olduğunuzu hissedeceksiniz bazı zamanlarda, bazen de böyle dengenin şaştığını, ama beklemenin de şöyle bir karar veriyorsanız bazı olaylarla ilgili beklemenin çok fayda sağlamayacağını söylüyor ikinci kart. Yani çok beklemeyin diyor. Beklemek olumsuz sonuçlara yol açacakmış. Kararsız, bu dönem içerisinde kararsız tutumunuzu bir yana bırakıp harekete geçmeniz gerekiyormuş. Yoksa bazı fırsatları kaçırabilir misiniz? İlişkinizdeki soğuk yaklaşımınız da bitişe neden olabilirmiş. İkinci kartın yorumu budur. Kartsal yorumu budur. <laughs> Ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum.
İlişkinizi böyle ölçüp biçin. Hiç karar veremiyorsanız alın bir A4 kağıdı, ikiye böyle bir ortadan ikiye bir çizgi çekin. Bir tarafa partnerinizin size hayatta kattığı güzel tarafları, olumlu tarafları, bir tarafa da olumsuz tarafları yazın. Sizi ne kadar üzdüğünü, ne kadar mutlu ettiğini, sizin için nelere göğüs gerdiğini, ne fedakarlıklar yaptığını, bencilliklerini de yazın. Bunu böyle şey gibi görmeyin. Sanki size özel bir bencillik yapıyormuş gibi gelmesin. Geneline bencil bir kişi ise onu idare etmek zorunda olabilirsiniz. Çünkü sanki size bencilmiş gibi gelmesin. Bazen inadımızdan, huyumuzdan dolayı aslında herkese böyleyizdir. Ama çok sevdiğimiz kişi sanki ona öyle yapıyormuşuz gibi zannedebilir. Burada üzerinize alınmayın. Evet, hayatınızı paylaştığınız partnerinizden bahsediyoruz. Haklısınız, çekilmeyecek haller alabilir. Konuşabilirsiniz, çok daha netleşebilirsiniz, kendinizi donanımlı hale getirebilirsiniz. Hayattaki tecrübelerime dayanarak şunu söylemek istiyorum. Şu naçizane. Kişi kendini ne kadar donanımlı hale getirirse hayatındaki insanlar da ona göre ayak uyduruyorlar. Sen güçleniyorsan aura alanına giren herkes ya patır patır dökülüyor ya da sana uyum sağlamak için frekansını yükseltiyor. Öylesine frekansın yüksek ve şahane olsun ki hayatındaki insan da sana ayak uydurmak için, gelişimini tamamlamak için çabalasın. Bunu lütfen göz önünde bulundurun, olur mu? Kendinize odaklanın, kendinizi değiştirin, dönüştürün. Kendi fazlalıklarınızı, yani hayatınızda arınmanız gereken neler varsa onları arındırın. Emin olun partneriniz de bir şekilde size uyum sağlayacaktır. Ya gidecek ya da kalıp yükselecek. Şimdi üçüncü kartımızın yorumuna gelecek olursak, bazen kaybettiklerimize o kadar odaklanırız ki, o kadar dalıp o kadar üzülürüz ki geçmiş yıllarımıza, kaybettiğimiz başarılarımıza, kazançlarımızın kayıp olmasına. Arkanıza dönüp bakmamanız gerektiğini söyleyen bir kart. Yani ilerleyin, önünüzdeki başarılara bakın, şu kafanızı bir kaldırın demek istiyor. Ve karşıya bakın, dümdüz gelecek olan başarılara odaklanın. Geçmişe takılı kalırsanız geçmiş başarılar var arkanızda. Evet, başarılı oldunuz, kabul. Her zaman başarılı olacağız diye bir kural mı var, bir kaide mi var? Hayır. Bazen başarısızlıklardan ders çıkarmak gerekir. Ama ders çıkarmak için başarısızlığı da deneyimlemeyi çekmemek gerekir. Başarılı olmanın kıymetini bilmek için başarısız olma deneyimini iptal ediyorum. Bunu kendime çekmeyi seçmiyorum. Şöyle söyleyin, burada Başarısızlığı ben mi çekiyorum, benim suçum mu diye düşünmeyin, olur mu? Burada birazcık böyle umutsuzluğa kapılma durumu olabilir ama buradan 3. karttan çıkış şudur. Mayıs ayı içerisinde ola ki başaramadığınız bir durum olursa, ola ki partnerinizle veya işinizle ilgili bir doğru karar veremediğinizi öngörürseniz burada tamam olabilir, hata yaptım, bakayım bir sonraki hamlem ne olsun, ne olsun? Evet, hamlem bu olursa ondan sonraki de bu olur diye bir analiz etmenizde fayda var. Bir inceleyin. Biraz gözden geçirin bunu. Başarısızlıklara ve geçmiş başarılarda takılı kalmamanız gerektiğini söylüyor. Evet sevgili ikizler, son kartımız her zaman söylüyoruz, çok önemlidir. Gidiş yolları her ne kadar önemli olsa da son vuruş, bakalım neler söylüyor size. Enerjik, enerjik olmanız gerektiğini söylüyor. Bazı korkularınızın olduğunu, bunun gereksiz olduğunu bilseniz de bununla yaşamayı seçmişsiniz. Yani şimdi biz biliriz ki mesela karanlık ya da köpek korkumuz vardır, örnek vereyim. Ama bununla yaşamayı seçeriz. Çünkü bundan bir erdem ediniriz. Yani partnerimizin biri bizi koruması ya da işte gece çıkmamak için köpek korkumuzu devam ettiririz ya da yalnız çıkmamak için ya da başka bir seçenek, bir nedenden dolayı köpek korkumuzdan arınmamayı seçeriz mesela. Anlatabiliyor muyum? Mutlaka korkularınızdan bir erdem edinmişsinizdir. Deneyim çekmişsinizdir ve bu da sizi pozitif anlamda güçlendiriyordur. O yüzden zannetmeyin ki seçtiğimiz ya da başımıza gelen kötü şeyler bizim seçimimiz değil. Evet, çoğunlukla bizim seçimimizdir. Bunun nedenleri de pozitif çıkarlarımızdır. Yani aslında biz şunu örnek vereyim. Bir ev hanımını düşünün. Şey der mesela, şikayet eder ve der ki eşim hiçbir zaman faturaları benim yatırmama izin vermez ki çünkü ben beceremem. Yo, becerirsin, sen bunu seçiyorsun. Anladın mı? Bir zorlanırsın, iki zorlanırsın, üç zorlanırsın. Ya da işte tamam, şimdi dijital çağ, hani telefondan yapılıyor her şey, bilgisayarlardan. Örnek o geldi aklıma. <laughs> Ben 20-30 yıl önce de takılı kaldığım için verdiğim örneğe bakın. <laughs> Gören de yaşımı şey zanneder, böyle 70-80 falan. Olabilir, belki o yaştayımdır. Ne dersiniz? Şimdi evet, bu korkularınızı yenmek için bir fırsatınız olduğunu söylüyor kart. Bunu mutlaka değerlendirmelisiniz. Bu bilinçaltı çalışması olabilir. Hayatınızda karşınıza çıkan bir ülke değişikliği olabilir. Başka bir şehir değişikliği, ev değişikliği olabilir. Bunları değerlendirin. Partnerinizin size bir teklifi olabilir. Çevrenizde bir teklif olabilir. Bir eğitim fırsatı olabilir. Korkularınızdan arınmanız için bu büyük bir fırsatmış. Onu da söyleyeyim.
Kaynağını bulup çözüme ulaşmak yine sizin elinizdeymiş. Çevrenizde sizden bu yardımlarını asla esirgemeyecekmiş. Onu söyleyeyim. Yani korkulardan arınmak bizim seçeneğimizdir. Yani ben neden bahane ederim mesela, işte birini şikayet ederim. Çünkü aslında yalnız kalmak istiyorumdur ve şunu söylerim. İşte o insandan rahatsız oluyorum. O yüzden o insandan kurtulmak istiyorum da o yüzden içime kapandım. Hayır, ben içime kapanmak istediğim için o insanı bahane ediyorumdur. Aslında o insanla konuşabilirim. Tamam mı? Kendi açımdan örnek veriyorum. Hayatınızda kurtulmak istediğiniz insanları hayatınızda tutuyorsanız siz tutuyorsunuzdur. Tamam mı? Ha, elimde değil, oradan konuşması kolay Esma Hanım diyebiliyorsunuz. Belki maddi manevi çıkış yollarını bulamıyorsunuz. Belki emek verdiğiniz ilişkiyi ve ilişkileri bitiremiyorsunuz. Haklısınız o bağlamda. Hak veriyorum. İnsanlar zaten evlilikleri ve ilişkileri bitirememe sebebi emeklerine acırlar. Tamam mı? Bizler evliliklerimizi bitiremiyorsak emeğimizi acırız. Yoksa belli bir yıl sonrası çok aşk kalmaz. Yani çok büyük bir aşk kalmaz. Sadece emek. Ben bunca yıl çektim de şey derler eskiler. He, bu kadar yıl çektim. Şimdi sefasını gelip başka biri mi sürsün? <laughs> Ben çok iyi hatırlarım böyle. Büyükler şey derler. He, ben boşanayım da gelsin öbür kadın sürsün. Yeni eşyalar alsınlar ona. Bana almadığı altınları ona alsın falan. <laughs> Şimdi buna gülüyorum. Böyle yapalım. Bu da nasıl bir inançsa şöyle tak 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 şey yaparız ya. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili ikizler burada. Gerçekten buna şahit oldum. Yani ilk kadın sefalet içinde, belki çok sefalet demeyelim de normal şartlarda yaşar. Adam şey der, hiç param olmadı, hiç bilezik alamamıştır. Bunu böyle 3-5 yıl önce deneyimledik, bir yakınımızın dedesinde gördük. Şey yapar böyle... İkinci eşine de bir sürü böyle bilezikler alırlar mesela. <laughs> Tövbe yarabbim, neler gülüyoruz, konuşuyoruz, neyse. Burada yargıya girmeyelim, tamam mı? Ya iptal ediyoruz. Üzerimizdeki etkisini iptal ediyoruz. Yani siz burada biraz bunu düşünüyor olabilirsiniz. İşte ben sefasını süremedim, başkası mı gelsin sürsün? Evet, haklısınız. Birçok kadının zihninde bu var. Hepimizde var yani, evet. Ama bunu bile bile lades mi demek gerek? Mutsuzluğa boyun eğmek mi gerek? Yoksa o sefaya özgürlüğü mü feda etmek? Bunu bir düşünün. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.